Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim. Hikmetiyle konuşturan, lütfuyla okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine sonradan uydurulan bidatlardır. Her bidat sapıklık, delalet ve ateştir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin sahih hadisiyle. Bir sohbetimizde daha birlikteyiz. Bizleri bir araya getiren Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdu senalar olsun kardeşlerim. Evet, bugünkü sohbetimizin konusu Bakara Suresi 102. ayeti hakkında olacak kardeşlerim. Allah Azze ve Celle Bakara Suresi 102. ayetinde şöyle buyuruyor. Bunun Arapçası çok uzun. Kısaca Türkçe mealini okuyalım hayırlısıyla. Bismillah. Şeytanların Süleyman'ın mülkü hakkında uydurduklarına uydular. Süleyman kafir olmadı. Asıl şeytanlar sihri ve Babil'deki Harut ve Marut adlı iki meleğe indirilenleri insanlara öğreterek küfre girdiler. Oysa o ikisi biz insanlar için bir fitneyiz, sakın küfre girmeyin demedikçe hiç kimseye öğretmezlerdi. O ikisinden karı ile kocanın arasını ayıracak şeyler öğreniyorlardı. Oysa onunla Allah'ın izni olmadıkça hiç kimseye zarar veremezlerdi. Onlar kendilerine faydası olmayıp zarar verecek şeyleri öğreniyorlardı. Andolsun ki bunu satın alanın ahirette hiçbir nasibi olmadığını gayet iyi biliyorlardı. Kendilerini karşılığında sattıkları şeyin ne kadar kötü olduğunu keşke bilselerdi diyor Allah Azze ve Celle kardeşlerim. İbn Abbas radıyallahu anhum diyor ki Asaf Süleyman aleyhisselamın katibiydi ve ismi azamı biliyordu. Süleyman'ın her emrini yazıyor ve tahtının altına saklıyordu. Süleyman aleyhisselam ölünce şeytanlar onları çıkardılar ve emirnamenin her satırının arasına büyü, sihir, küfrü yazarak işte bu Süleyman'ın amel ettiği şeylerdir dediler. Halkın bilmezleri onu kafir sayıp küfrettiler. Bilginler ise oldukları gibi durdular. Halkın bilmezleri durmadan Süleyman aleyhisselama küfrediyorlardı. İşte Allah Azze ve Celle Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem indirdiği ayetle bu konuyu açıkladı kardeşlerim. Ve şeytanların Süleyman'ın mülkü hakkında uydurduklarına uydular diye böyle Allah Azze ve Celle bu ayeti indirdi diyor kardeşlerim. Şimdi kardeşlerim ne yazık ki günümüzde bu sihri, büyüyü yapan insanlar yağmur gibi var. Cinci hocalar yağmur gibi var. Üçkağıtçı hocalar yağmur gibi var. Sihir, gaybi iddialar, falcılar, bunlar hepsi kardeşlerim ne yazık ki yağmur gibi her yeri kuşatmış durumda. Oysa bunlara inanan da bu işi yapan da şirk, kafir, dinden çıktığını bize Allah Azze ve Celle ve onun Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim açık ve net bildiriyor.
İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki Harut ile Marut yeryüzüne indikleri zaman yanlarına sihir öğrenmek için gelenleri bundan şiddetle yasaklıyor ve biz fitneyiz, sakın küfre girmeyin, kafir olmayın diyorlardı. Hayrı ve şerri, imanı, küfrü işte sihir ve küfürden olduğunu biliyorlardı. Gelen kişi bu tavsiyeyi kabul etmezse ona falan yere git diyorlar. Oraya gidince şeytanı görüyor ve şeytan onlara sihir öğretiyordu. Böylece onlar sihir öğreniyor fakat onlar şeytana itaat ederek hem tağut yani şeytanı reddetmemiş oluyor hem de bunlar bu işi yapan yaptıranların da kafir olduğu, küfre girdiği açık ve net belli oluyordu ve bu söyleniyordu. Ne yazık ki kardeşlerim günümüzde de böyle bu şekilde yağmur gibi yapanlar var. Oysa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Sihirbazın yani gaybi iddiada bulunan sihirbaz, falcı, bunlar kahin, bunların cezası kafirdir. Bunların cezası öldürülmesidir diyor oysa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle diyor. Tayyatür yapan, uğursuzluğa inanan ve kehanet yapan, bakın kehanet yapan, gaybi iddiada bulunan, sihir yapan, yaptıran, büyü yapan, yaptıran, kahine giden, bunların sözlerini tasdik eden kimse bana indireni inkar etmiştir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve bunlar cennete de giremez diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim. Cabir radıyallahu anh diyor ki Nebi sallallahu aleyhi ve selleme büyüyü büyüyle bozmak, yani günümüzde cinci hocaları var ya, sihri sihirle bozuyorlar. Bunun hakkında dediklerinde o şeytanın bir amelidir. O şeytan işidir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bununla ilgili kardeşlerim çok kapsamlı hadisler var. Fakat ben kısa ve öz bahsediyorum. Yani zaten açıklanmıştır. Şimdi kardeşlerim biz şeytanı red etmekle emrolunduk. Allah Azze ve Celle bize Bakara suresinde kim tağutu red ederse diyor, Hazreti Ömer radıyallahu anh tağut şeytandır. Cabir radıyallahu anh tağut şeytandır ve kahinlerdir diyor. Üzerlerine şeytanları indi. Kahinler sihirbazlardır. Aynı zamanda bunlar tağuttur kardeşlerim. Biz bunları red etmek zorundayız. Allah Azze ve Celle'nin Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize bunu açıklıyor. Sahabe bunu açıklıyor kardeşlerim. Günümüzde her yer, internetlerde bakıyorum kardeşlerim. Geçen gözüme ilişti Facebook'ta. Hani bir tane bir kadın arkadaşlık göndermiş. Baktım, Sübhanallah, birçok videoları var kadının. Videoda işte hem soruyu soran kadının sureti var, hem kendi sureti var. O bir soru soruyor. Kadın gözlerini kapatıyor kardeşlerim. Şeytanlar emrine girmiş ya cinler. Onların söylediklerini hani şeytanlar dostlarına vahyeder diyor ya En'am suresi 121. ayetinde. Cin kulağına fısıldıyor. O da onun da hakkında gaybi iddiada bulunuyor. Senin başında şu var, şu olacak, bu olacak.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kardeşlerim hiçbir sahabeye, hiç kimseye asla senin başında şu var, senin başında bu var diye gaybi iddiada bulunmamıştır. Kesinlikle. Allah'ın vahyi dışında ben hiç kimsenin başında ne var ne yok bilmem diyor. Vahiy de sadece peygamberlere mahsustur diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı şekilde Hazreti Ömer radıyallahu anh'a birisi geliyor. Falan kişi gaybi iddiada bulunuyor, bana vahiy geliyor, ilham geliyor dediğinde Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki iki türlü vahiy ilham vardır. Birincisi sadece peygamberlere mahsustur. Allah azze ve celle'den gelir. İkincisi şeytanlar dostlarına gelir. Şeytandan dostlarına geleni bahsediyorsun diyerek çok ağır ve sert bir şekilde tepki veriyor. Eğer bu sihirbazlar kardeşlerim sihirbaz olduğu, gaybi iddiada bulunduğunu böyle halen tövbe etmez, vazgeçmezlerse burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu hadisini uyguluyorlar. Sihirbazın, gaybi iddiada bulunanın, falcının, kehanetin cezası öldürülmesidir. Onlar kafirdir. Yani tekfir edilen bir insan öldürülür. Onların cezası kılıçla boynunun vurulmasıdır diye İslam şeriatı olsa bunu zaten uygulanıyor ve İslam şeriatı olsa uygulanmaya devam edecek kardeşlerim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Sihir yapan yaptıran her erkek ve kadını öldürün diyor. Ve biz bunun üzerine 3 tane sihirbaz yapan insanı öldürdük diyor kardeşlerim. Sahabeden Becala bin Abde radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde bu uygulandı diyor kardeşlerim. Aynı şekilde sahabeden Becala bin Abde radıyallahu anh böyle söylüyor kardeşlerim. Şimdi peki günümüzde insanlar diyor ki ya hocam nasıl biliyor? Bunu da bahsedeceğim. Nasıl biliyor diyor. İşte ben gittim falcı kadına biliyor. Ben gittim falan kişiye biliyor. Nasıl biliyor anlatalım kardeşlerim. Dedik ya şeytanlar dostlarına vahyeder dedik ya. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in ashabında İbn Abbas radıyallahu anh diyor ya Allah azze ve celle gökte bazı şeyleri konuşur meleklerle. Meleklere emreder. İşte şu olacak, bu olacak, şunu yapın, bunu yapın. Melekler de bir alt kat semaya indiğinde işte bunlardan bahseder. Yani işte şu olacak, bu olacak. Şeytanlar ve cinler haber hırsızlığı yaparak bu haberi hemen o emrine girdi hocanın. Her kimin emrine girdiyse kahinin, falcının, sihirbazın kulağına fısıldar ve o da yaygara yapar. İnsanlar da nasıl bildi ya der ve onların çoğu da yalancıdır. Bir doğruya birçok da yalan katarlar diye bunu bize böyle anlatıyor sahabeden İbn Abbas radıyallahu anh. Neyse konumuza geçelim. Ayşe validemiz radıyallahu anh diyor ki ona gelen birisi, yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i görmek için geliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i göremeyince Ayşe validemiz radıyallahu anh'a bu durumu izah ediyor. Şimdi birisi geliyor. Diyor ki ben diyor sihir ilmini merak ettim diyor kardeşlerim. Ben diyor sihir ilmini merak ettim. Hani öğrenmek istedim. Ben de gayb iddialarda bulunayım. Ben de keramet göstereyim. Merak ettim diyor. Daha sonra diyor bu işi yapan kişinin yanına gitmeye niyetlendim. Bana dediler ki sen geceleyin evde bekle. Gece eve işte bir tane köpek gelecek. Şeytan yani. Büyük at gibi köpek. At gibi köpek olur mu işte? Şeytan yani simsiyah. Kadın bekliyor, geliyor köpek. Onun üzerine bin diyor. O seni getirecek diyor. Hani bu işi öğretenin yanına.
Dediği gibi bekliyor. İşte köpek geliyor. Ondan sonra üzerine biniyor. Tabi şeytan tabi bu simsiyah. Zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Siyah köpek şeytandır diye. Biniyor üzerine gidiyor. Sihri öğretecek adam, yani ona sihri işte gaybi iddiaları öğretecek, yani emrine cinler sokacak adam kardeşlerim sırtı dönük oturuyor. Ve niye geldin diyor. O dönemin şeyleri de dürüst kardeşlerim bu işi öğretenler. O diyor ki ben diyor işte bunu öğreneceğim, sihri öğreneceğim, falcılığı öğreneceğim, gaybi iddiada bulunacağım, keramet göstereceğim. Bununla ilgili senden öğreneceğim. Bana ne yapacaksan yap, bana bu işi öğret diyor. O dönemde dedim ya dürüst, o diyor ki bu işi öğrenme diyor. Sen bu işi öğrenirsen kafir olursun. Küfre girme diyor. Kafir olma diyor. İlla öğreneceğim ben diyor. Tamam sen bilirsin diyor. Şu ileride ekmek tandırı var diyor. O ekmekler hep tandırda yapıyorlar. Ekmek tandırına git, üzerine işe gel diyor. Ya ekmek tandırının üzerine işenir mi diyor subhanallah yani. Vallahi işemezsen öğrenemezsin diyor. Bir gidiyor yapamıyor, iki gidiyor yapamıyor. Üçüncü de artık öğrenecek ya, üçüncü de idrarını yapıyor ekmek tandırı üzerine. İdrarını yapar yapmaz kardeşlerim diyor, anlatıyor. İçimden benim tam şu diyor göğüs kısmından, kalp kısmından diyor. Böyle bembeyaz nur gibi bir şey çıktı gitti gökyüzüne doğru kayboldu gitti diyor. Ve sırtı dönük adam idrarını yaptın mı diyor. Evet yaptım diyor. Peki sana ne gibi durumlar oldu diyor. Benim içimden diyor bembeyaz bir şey çıktı gitti diyor. O senden çıkan imandı diyor. Sen şu anda kafir oldun. Ama bu işi öğrendin. Şu anda emrine cinler girdi. Ne dersen yapacaklar diyor. Ondan sonra diyor ben beyaz bir at gelsin dedim diyor ama bana beyaz bir at getirdiler. Tabii cin at kılığına girdi. Hemen bana bir sofra kurulsun dedim diyor. Hemen diyor bir sofra kuruldu diyor. Kardeşlerim bakın. Böyle her dediğim her dediğim oldu diyor kardeşlerim. Her dediğim oldu, her dediğim oldu diyor. Ve işte yani daha birçok kerametler var da ben bahsetmeyeceğim. Yani birçok şeyler gösteriyor. İşte yolda giderken eline buğday alıyor. Buğdayı atıyor. Bitin diyor, bitiyor. Büyüyün diyor, büyüyor. Üyün un oluyor. Her dediği oluyor kardeşlerim. Daha birçok kerametler gösteriyor. Etrafında böyle birçok insanlar da topluyor. Ama adam ona kafir olursun, kafir oldum dediği için pişman oluyor. Bu işten tövbe etmek için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına geliyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bulamayınca bu durumu Ayşe validemiz anlatıyor. Ondan bu delil, bu sahih delil de Ayşe validemiz radıyallahu anh'dan geliyor. Bakın kardeşlerim gördünüz mü işte böyle. Emrine kardeşlerim cinleri, şeytanları sokuyorlar. Zaten Allah Azze ve Celle En'am suresi 121. ayetinde diyor. Şeytanlar dostlarına vahyeder diyor. Onlara inanırsanız, onlara itaat ederseniz müşriklerden, kafirlerden olursunuz diyor Allah Azze ve Celle. Ayette söylüyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle söylüyor. İşte günümüzde her yerde böyle. Benim de Facebook'tan bahsettiğim kadın da kardeşlerim aynı öyle işte. Birçok insanlar ona geliyor. İşte böyle şeyler soruyor. Yok şöyle, yok böyle. O da kardeşlerim aynı şekilde böyle işte gaybi iddialarda bulunarak şeytanların, cinlerin kardeşlerim vahyiyle ona cevap veriyor ne yazık ki kardeşlerim.
Günümüzde bunlar yağmur gibi. Allah Azze ve Celle bunların şerrinden korusun. Sakın kardeşlerim bunlara inanmayalım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim bunlara giderse, inanırsa, bakın dikkat edin, bana indirileni diyor inkar etmiştir diyor kardeşlerim. Bana indirileni inkar etmiştir diyor. Sakın kardeşlerim bunlara gitmeyelim. Sakın bunlara inanmayalım. Çünkü bunlar hep kardeşlerim şeytan işi. Bunlar hep cinlerin, bunların onların işi. Sakın kardeşlerim bunlara kanmayalım. Çünkü bunlar kesinlikle kardeşlerim şeytan işidir. Bu işi yapanlar da kafirdir. Bunlara gidenler de aynı şekilde küfre girer, kafir olur diye ve bunların cezasının da zaten hükmünün tekfir edilip öldürülmek olduğunu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor. Sakın bunlara kanmayalım kardeşlerim. Biz hastaysak Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bize öğrettiği rukiye dualarını okuyalım. Eğer bize bir nazar varsa yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem öğrettiği sahih rukiye dualarını okuyalım. Yine bize bir şeytan musallat olması, cin musallat olması da var. Bunlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olur diyor. Yani şeytan vesvese verir, cinler insan vücuduna girer, zarar verir. Şeytanlar insanın vücudunda kan gibi dolaşır diyor hadislerinde. Bu gibi durumlarda da bize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rukiye yapmamızı, kendimiz rukiye bilmiyorsak ehil olan kimse şirkten, küfürden, bidattan arınmış, şirk, küfür, bidat içermeyen kimse, bu işi bilen kimselere de rukiye yaptıralım. Kesinlikle kardeşlerim bu cinci hocalara, sihri sihirle bozan, onlarla anlaşmalı olarak senin başındakini kaldıran kişilere gidersek, gaybi iddialarda bunlara gidersek kardeşlerim ve biz bunlara inanırsak hem müşrik hem kafir oluruz. Peygamber indirenin Kur'an'ı da inkar etmiş oluruz. Kardeşlerim unutmayalım. Günümüzde böyle gaybi iddiada bulunan çok insanlar var. Hatta birçok kişi de bunlara ondan tabi oluyor. Adam gidiyor, ya diyor ben gittim benim her şeyim bildi diyor. Nasıl bildi ya diyor. İşte tekrar söylüyorum kardeşlerim, şeytan ve cinlerin vahyiyle. Cinler sadece onlara görünüyor. Adam diyor ya diyor şıh diyor arabaya bindi diyor. Arabanın diyor şoför da binmedi, bu tarafa bindi diyor. Araba kendi kendine gidiyor. Arabayı cin sürüyor kardeşim, ne şaşırıyorsun? Ben diyor sandalyenin havada uçtuğunu gördüm diyor. Sen sandalyenin havada cinlerin kaldırdığını, götürdüğünü sandalyeye götürüyorsun ama kaldıran cinleri görmüyorsun. O görüyor emrine soktuğu. Sen buna keremet zannediyorsun. Keremet falan değil işte, bunlar hep böyle oyun kardeşlerim. Hep bunlar adam toplamak için etrafına, oyundan başka bir şey değil. Bakın burada da öyle diyor. Ben adam etrafım tıklım tıklım doldu diyor. Kerametler gösterdim diyor. İşte böyle yapıyorlar kardeşlerim. Şeytanları, cinleri emrine sokarak böyle insanları kandırıyorlar. Sakın bunlara inanmayalım. Sakın bunlara kanmayalım. Yoksa akıbetimiz kardeşlerim direktmen ateş olur, cehennem olur. Sakın bunu unutmayalım kardeşlerim. Şimdi kardeşlerim delilleri söyleyeyim. Bezzar 3025 kardeşlerim. Tebarani 18 bölü 162, İbn-i Ahmet 4 bölü 399, İbn-i Hibban 12 bölü 165 kardeşlerim ve 13 bölü 508'de, Elbani Es-Sahih 678'de, İbn Asakir Tarihi 56 bölü 135'ten 145'e kadar olan bölümlerde kardeşlerim geçiyor. Ve Abdurrezzak 19.962'de geçiyor kardeşlerim.
Ve aynı zamanda en son okuduğum delili söyledim. En son okuduğum delil de Taberi tarih 2/353'te, İbn Hatim 1022'de, Beyhaki 8/136'da sahih senetle geçmektedir okuduğum deliller kardeşlerim. Rabbim Azze ve Celle emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim.